Bugün Badavut kayalıklarındayız. Efsaneye göre Kleopatra'nın burada yüzdüğü söyleniyor. Arabayla gelecekler için yolları toprak, biraz engebeli. Onun dışında Sarımsaklı'dan kalkan minibüslerle gelip yürüyebilirsiniz. Sahil boyunca işletme veya market yok. Tamamen bakir. Ayvalık'ta kimsenin bilmediği o muhteşem koy deniliyor. Ama her yer çöp dolu. O zaman bunlar nereden geliyor? Yazık yani. Otopark yok. Arabayı böyle diğerlerinin yanına park ediyorsunuz. Denizi çok güzel, cam gibi berrak, serin, tertemiz. Her zaman böyle mi bilmiyorum. Ama biz birkaç saat geçirdik. Çarşaf gibiydi şansımıza. Eğer kumların üzerine havlu atmayı ve güneşi sevmiyorsanız kendi şemsiye ve sandalyelerinizi getirmeyi unutmayın. Buranın asıl özelliği aslında bir jeopark olması. Kayaların bu görünümü binlerce yıl süren rüzgar ve deniz erozyonunun ürünü. Rumların yaşadığı dönemde buradan çıkarılan taşlar Ayvalık evlerinin yapımında kullanılmış. Doğayı, denizi ve sakinliği sevenler için kesinlikle tavsiye ederiz.